Herkese merhaba. Bugün Amerika'da enflasyon verisi açıklanacak. Buna özel bir video çekmek istedim. sekiz nokta dört enflasyon bekleniyor. Eğer sekiz nokta dört enflasyon gelecek olursa, son iki gündür bu veriyi zaten hem dolar endeksi satın aldı hem borsalar sattı. Dolayısıyla bu altın ve gümüşe de yüksek enflasyon düşük faizden dolayı yükseliş olarak yansımış durumda. Dolayısıyla sekiz nokta dört enflasyon verisi açıklanacak olursa beklenti satın alınmış olduğu için burada bir miktar ters hareket görebiliriz. Nedir bu? Borsalarda bir alım sürecine girilebilir. Daha doğrusu buna bir alım değil, bir tepki olarak bakabiliriz. Çünkü beklentiyi satmış olan borsalar gerçekleşmeyi satın alacaktır. Bunun dolar endeksine yansıması da yüz üstünde kalamayıp buradan satışların gelmesi anlamına gelir. Aynı zamanda altın ve gümüşte de bir miktar satışlar görebiliriz. Ancak burada sabah da söylediğim gibi bin dokuz yüz otuz bir bin dokuz yüz yirmi yedi altında önemli bir bölge. Gümüşte ise aşağıda yirmi dört yetmiş iki yirmi dört altmış yedi takip edilecek. Dolar endeksine dönecek olursak da tekrar şu doksan dokuz kırk bir doksan dokuz on altı bölgesini aşağıya kırıp şu yatay banda dönüyor mu bunu takip edeceğiz. Bu beklenen gibi enflasyon verisinin sekiz nokta dört gelmesi durumunda. Eğer enflasyon verisi beklenenden yüksek gelecek olursa dolar endeksinde yükselişlerin devamını görürüz. Bu da borsalardaki satışlardan kaynaklanır. Çünkü borsalardaki e, satışların sonucu oradan çıkan e, sermaye ilk başta dolara geçiyor, dolara bir yükseliş getiriyor. Faiz arttırım beklentisi ve e, Amerika'nın Fed'in bilanço e, küçültmesi doları yükseltirken aynı zamanda faiz ve enflasyon arasındaki farktan dolayı dolardan çıkmak isteyen e, sermayeyi de altın ve gümüşe yöneltiyor. Dolayısıyla beklentiden fazla bir enflasyon başlangıçta evet ufak bazı satışlar getirebilir altın ve gümüşe, fakat eninde sonunda e, yükseliş yönlü e, fiyatlanacaktır diye tahmin ediyorum. Beklentiden düşük bir enflasyonun gelmesi ise dolar endeksinde e, düşüşleri getirecektir. Bunun sebebi de borsalardaki alım olacaktır. Düşük enflasyonun e, Fed'in elini rahatlatacağı, dolayısıyla e, faiz arttırımlarının daha uzun süreye yayılacağı, varlık alımlarının e, devam etme ihtimali veya daha yavaş azaltılması borsalarda alımlara sebep olur. Bu da dolar endeksinde bir miktar satışlar getirir. Aynı zamanda altın ve gümüşte de bir miktar satış görebiliriz diye tahmin ediyorum.
O aşamada da aşağıda bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz on üç bölgesi önemli olacak altın için. Gümüşte ise takip edeceğimiz şu aralık var, bakın bir önceki dibimiz yirmi dört on iki yirmi üç doksan yedi. Bu bölgeler kırılmadığı sürece tekrar yönünü yukarı çevirecektir altın ve gümüş. Şimdi dolar endeksindeki durum ise aynı zamanda euro dolar ve sterlin dolara yansıyacak. Euro dolar için biliyorsunuz uzun zamandır takip ettiğimiz bir sıfır sekiz otuz beş bir sıfır sekiz aralığında bir destek bölgemiz vardı. Bu veriyle birlikte bu bölgenin kırılıp kırılmadığını takip edeceğiz. Bu bölgeden destek bulacak olursa, dolar endeksine olası satışlar gelecek olursa euro doların buradan bir tepki alması beklenebilir. Ancak dolar endeksi yüzün üstünde kaldığı sürece de aşağıda bir sıfır sekizin kırıldığını göreceğiz diye tahmin ediyorum. Sterlin dolara geçersek de burada takip edeceğimiz destek bölgesi bir otuz otuz üç bir otuz aralığı. Sterlin biraz daha güçsüz durmaya başladı. Bu destek bölgesinin kırılıp kırılmayacağı gene bugün için belirleyici olacaktır. Yarın daha net görüntüler oluşacaktır grafiklerde. Bugün biraz dalgalı seyredeceğimizi düşünüyorum veri sonrasında. Buradan dolar Türk lirasına geçersek, yani dolar Türk lirasına aslında konuşacak çok fazla bir şey yok. Dünya ile son derece kopuk haldeyiz. Dolar endeksinin yüzün üstündeki hareketlerini görmemize rağmen şu satışları yapabiliyoruz hala. Tabii bunun nasıl yapılabildiği, nasıl olduğu ayrı bir konu ama sonuçta gerçekleşen durum bu. on dört altmış altı on dört altmış önemli bir destek bölgesi. Şu yatay hareketin desteği de aşağıda on dört elli iki on dört kırk altı. on dört Nisan iki gün sonra açıklanacak faiz kararına göre de burada yön tayin edeceğimizi düşünüyorum. Yukarıda takip edeceğimiz direnç bölgemiz ise on dört doksan sekiz on dört seksen yedi. Bu yatay hareket kırılımı yönümüzü belirleyecektir. Euro Türk lirasına geçersek burada aslında daha zayıf bir e, görüntü içindeyiz. Şu hemen destek direnç bölgelerimizi açalım. Bakın burada bir on altı sıfır beş on beş doksan yedi bölgemiz vardı. Bunun altına sarktık. Fakat şurada da gene Fibonacci kanal çalışmamızın bir destek bölgesi var. Daha önce de burası oldukça güçlü çalışmıştı. Aslında bugün bu bölge kırılıyor mu? Bir alt bölgeye mi geçiyoruz? Yoksa tekrar şu yatay hareketin içine mi dönüyoruz? Bunu belirleyeceğiz. Bu gene enflasyon verisiyle birlikte yönünü tayin edecektir diye tahmin ediyorum. Buradan sterlin Türk lirasına geçecek olursak burada da şu destek bölgemiz çalışmaya devam ediyor. on dokuz on bir on sekiz doksan yedi.
Bu bölgede yatay hareketi takip ediyor olacağız. Dolar endeksinin hareketleri burada gene belirleyici olacak. Ancak tabii on dört Nisan'da her şey değişebilir. Faiz kararı ne olacak? Bunu bugünden öngörebilmek çok zor. Ben sabit kalacağını düşünüyorum ve bunun da kurlarda bir alım getirebileceğini tahmin ediyorum. Yukarıda bunun için de takip edeceğimiz ana direnç bölgemiz on dokuz yetmiş iki on dokuz altmış yedi aralığından geçmekte. Açıkçası bugün hem kurlar için hem değerli metaller için yönün belirleneceği bir gün diyebiliriz. Önümüzdeki ay için ne yönde hareket edeceğimizi bugün görmüş olacağız. Ancak tabii bugün içerisindeki hareketler çok sert ve belirsiz olacaktır. Yarın fiyatların daha net oturduğunu görmemiz gerekir. Ancak tabii yüksek riskler almamak için gene stop seviyelerimize sahip çıkacağız. Ben bu tür zamanlarda stop aralığımı biraz geniş tutmayı tercih ediyorum. Özellikle değerli metallerde aşağı veya yukarı çok sert hareketler gelebiliyor. O yüzden stop mesafelerimizi biraz uzak tutarak bugünü atlatmaya çalışacağız. Evet, bugünlük de bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.